Nur Hanımcığım sizi çok seviyoruz demişler. Sağ olunuz efendim. Aldatan erkeklerle ilgili biraz konuşun. Aldatan erkeklere nasıl bir ceza verilmeli bunu konuşun demiş.
Hadi önce sen konuş, sonra ben konuşayım.
Aldatan erkeğe tabii ben burada e, tek bir şey söyle, söyleyebilirim. E, aldatan erkeğe vereceğin en büyük ceza onu kendinden mahrum bırakmak.
Doğru.
Basar giderim. Ama bunu söylerken de senin tuzun kuru basar gidersin demeyin ne olur. Hiç kimsenin tuzu kuru olmuyor. Benim de çocuğum vardı, benim de evliliğim vardı. Bu benim hayata bakışım ama siz başka bakarsınız. Fikrimi sorduğun için söyledim.
Tabii.
Onu bensiz bırakırım.
En büyük cezadır.
Evet.
En büyük cezadır. Doğrudur. Ama ee, herkes bu cezayı uygulayamıyor. Şu veya bu nedenle.
Sen söyle peki aldatan erkeğe nasıl bir ceza verilmeli?
Doğrusu budur. Senin söylediğindir. Tek kelime, onu senden mahrum, mahrum bırakmak en doğru cezadır. Ama, ama, ama,
Şimdi ama şey diyebilirler mesela, ben onu ben, bensiz bıraktım da zaten benle kalmak istese gidip beni aldatmazdı diyor. Diyorsunuz değil mi şu anda? Duyuyorum sizi.
ama, ama, e, hayır, o sensiz kalacağı için bu eylemi yapmadı veya sen seni gözden çıkardığı için bu eylemi yapmadı. Belki de seni avucunda bir garanti zannediyordu. Ben ne yaparsam yapayım beni kabul eder diyordu.
O kalır gitmez.
Anlatabildim mi? Yani erkeği sadece senden gitmiş olarak görmemek lazım. Tabii ki en doğrusu o ama bazen öyle koşullar var ki, hayat koşulları var ki yapmak istediklerini sana yaptırmıyor Nur.
Doğru.
Ee, bunun içinde ekonomik sebepler var, çevre faktörü var, aile var. Maalesef ama maalesef el alem var, var oğlu var. Ve sen gitmek istesen de seni zincirlenmiş gibi burada tutuyor. En doğru ceza bu. Ama veya bunu yapamıyorsan kendine o kadar iyi bakacaksın ki. Bu bile bir cezadır. Yani onu hayatının merkezinden şuranda çıkartıp kendin için kendi şahsi bakımın, efendim çocuklarına yoğunlaşman, torunlarına yoğunlaşman, bunlar da bir cezadır. Onun ne yaptığıyla ne ettiğiyle ilgilenmemek de bir cezadır. Ama burada şartlar çok önemli.
Evet.
Hayat şartları.
O yüzden bu şartları yine biz belirliyoruz. Annelere büyük görevler düşüyor. Kız evlatlarınızı okutun.
Okutun, okutun, çalıştırın.
Kız evlatlarınızın kolunda bir altın bilezik olsun.
Tabii, tabii, tabii,
Çünkü o altın bilezik olduğu zaman hiç kimsenin gözünün yaşına bakmadan arkanı dönüp gidebiliyorsun.
tabii.
Eğer o altın bileziğin yoksa herkese muhtaç oluyorsun ve sana yapılan her zorluğa katlanmak zorunda kalıyorsun. Annelere büyük görev düşüyor burada.
Ve o altın bilezik yoksa e, ahlakı zayıf erkekler çok eziyor kadınları.
Bak bunu biliyorum yani eğer o altın bileziğin yoksa senin ve erkeğin de ahlakı zayıfsa eğer, vicdanı da yoksa o kadını çok eziyor.
Maalesef. Ay evlatlarımız var. Allah hepimizin evladını hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Burada anne babalara çok iş düşüyor. Yani evlatlar okutulacak ve çalıştırılacak.
Para veriyorsun çocuğunu en iyi üniversitelerde, en, en, en özel okullarda okutuyorsun.
Olay bu.
Ama para verip çocuğuna ahlakı düzgün, işte aile terbiyesi almış vicdanlı bir erkek ya da bir kız seçemiyorsun, değil mi?
Tabii. Evlilik sonra nu- bahtını yapamıyorsun.
Tahtını yapıyorsun da bahtı bizim elimizde değil.
İnan İnci Yeşilyurt olarak şunu söylüyorum. Evlilik hayat kurtarma aracı değildir. Yani evlen hayatın kurtulsun. Zengin bir koca bul, rahat et. Bunlar asla ve asla karşılığı olmayan söylemler. Özellikle annelere sesleniyorum.
Evet.
Yani kızlarınızı evlensin de hayatı kurtulsun, okumasa da olur, çalışmasa da olur demeyin. Bu ona verilecek en büyük ceza.
İlk defa koronavirüs döneminde güzel bir mesaj alıyorum. Yani koronavirüs bir aileye yaramış.
Ne güzel.
<laughs> Vallahi. Diyor ki Nur Hanım, koronavirüs döneminde otuz üç yıllık karıma yeniden aşık oldum diyor.
Ay maşallah, maşallah.
Hiç tahmin etmezdim, evliliğimiz yıkılmak üzereydi. <laughs> Salgın bitince aşk da biter mi demiş.
Aslında hani krizi fırsata çevirmek olmuş onlarda.
Herhalde bir arada kalınca birbirlerini tanıdılar.
Yani e, ticarette vardır ya, krizi fırsata çevirin.
Ay salgın bitince niye aşk bitsin?
Bence bundan sonra aşkınız dolu dizgin gidecektir. Çünkü geç bulmuşsunuz, e, krizi de fırsata çevirmişsiniz. İşte ben çiftlere hep bunu tavsiye ediyorum. Yani kriz zamanında çok biz baş başayız İnci abla, çok biz yan yanayız. E, zaten onun için evlenmediniz mi? Zaten beraber olmak için evlenmediniz mi? Değerlendirin bunu.
Çok ilginç sorular var. Ee, şimdi e, karımın diyor kuaför masraflarını ödemek zorunda mıyım diyor. Benim görevim mi? Ve karımın kuaföre gitmesinden yıldım, bıktım artık. Sanki bir kişinin ev kirası gibi diyor ödediğimiz para.
O. Hı. Tabii burada aile bütçesi nedir bilmeden konuşuyorum.
Benim görevim mi demiş bir de.
Yani e, eğer eşiniz çalışmıyorsa bunu görev olarak bir kere görmemek lazım. Onun şahsi bakımı. Siz onu o şahsi bakımla beğendiniz. Şahsi bakımla hoşunuza gitti, değer verdiniz. O da sizin için ve kendisi için şahsi bakımını devam ettirmek istiyor. Şahsi bakımlar tabii ki göreviniz efendim. Onun için ha, tabii burada aile bütçeniz iki birimdir. O bir birim harcıyordur. Buna karşıyız. Yani aile bütçesini sarsmayacak derecede şahsi bakımların ona göre yerlerde yapılması gerekiyor.
Evet. Şimdi bir e, takipçimiz hatta bulunduğu köyü de bize yazmış. Kasabayı daha doğrusu. E, ama demiş söylemeyin ne olur. E, kocası düğünlerde zurna çalıyormuş.
Şimdi diyor salgın nedeniyle diyor düğünlere gidemediği için de evde zurna çalmaya başladı. Ama benim artık kulaklarım patladı diyor. Artık diyor bıktım. <laughs> Ne yapmalıyım diyorsun.
Eşiniz sporcu olsaydı eğer evde spor yapacaktı. Eşiniz e, mesleği bu olduğu için ve bunu da kaybetmemek amaçlı, mesleği gereği belki de bunu kaybetmemek amaçlı ya da ne bileyim belki yeni parçalar çalışmak amaçlı bir anlamda sporcunun antrenmanını evinde yapması gibi o da evinde çalışıyor antrenman.
Çalışıyor diyorsun. Ama bir düşünsene bütün gün kulağına dın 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 dın. Şey değil mi, yorucu <laughs> yani bütün gün.
Ama buradan geçen lokma o dımdırıdımla olmuş. Ona saygı göstereceğiz.
Tıka çal kulaklarına.
Ha, buradan geçen o lokma o dımdırıdımla olmuş.
Dımdırdım.
Tabii o saçlar o dımdırıdımla boyanmış. Yani burada eşin mesleğine saygı. Ahlaklı olan her mesleğe saygı. Benim hayat bekam için benim ve eşimin mesleği her neyse ona saygı duyacağız. Yapsın, daha çok dımdırıdım yapsın. Daha çok yapsın. Çalışsın, korona elbet bitecek.
Acaba ama düğünlerde çaldığına göre güzel de çalıyordur, kötü çalmıyordur yani.
Yeni parçalar çalışıyordur.
Hani yeni başlayan birisi belki kulağı çok tırmalayabilir ama ama yine de bütün gün yani, yani derler ya evlat olsa çekilmez yani, dındırırın dın bütün gün kulağının dibinde insanın bir başının ağrıdığı <laughs> zaman var, ne bileyim düşünsenize düğüne bile gidiyorsun iki saat müzik falan çıkıyorsun, ay kafam şişti diyorsun, bütün gün evde kocan zurna çalıyor.
O, yeni. Tabii. Ama keyif de alması gerekir hanımın. Ya onu şöyle, şöyle yapacak. Bütün gün evde spor da yapabilir. Tabii arada fark var.
Ama hayatım spor yaparsa kapatırsın kapıyı, görmezsin onu.
Niye aletlerin gürültüsü bilmem nesi vesairesi.
Zurna çalıyor bütün gün, yan odaya kaçsan duyulur, mutfağa kaçsan duyulur.
Ha. Keyif almayı bilmiyoruz biz, biliyor musun? Bak iyi tarafından bakmayı bilmiyoruz. Bardağın hep boş tarafından bakıyoruz. Dolu tarafından baktığımda ise o çalışsın daha çok yapsın ki korona bittiğinde bu kaybettiğimiz paraları kazanalım diye bakacaksın. Yani ve hatta bundan keyif almaya bakacaksın. Çünkü senin eşinin mesleği bu. Veya darbuka çalıyor. Darbuka da çalabilir. Veya keman çalabilir, her şey olabilir. Ama bunu yani problem ediyorsak eğer biz biraz da kendimizin bencilliğine bakacağız. Benim midem bu müzikle do- doyuyor çünkü. Bununla doyuyor.
Yok bencil deme kadıncağıza ya. De, bencil deme.
E bu duygularımız bencil.
Bir derdini paylaşıyor bizimle.
Ama bunu dert etmemek lazım. Bak çalıyor. Da çalsın da benim de mideciğim daha çok doysun demek lazım. Keyifle, keyifle bakmak lazım.
Vallahi bir şey söyleyeceğim, kusura bakma İnci. Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya.
<coughs> Doğru.
Şimdi bütün gün senin başında zurna çalmadığı için ne kadar güzel diyorsun.
Tabii. İşin tuhafı, ben davul zurnaya bayılırım.
Ha, ya bak hepimiz bayılırız.
<laughs> İnsan abim bilir.
Geleneğimizde bak.
Bana hep davul zurnacı tutar bir yere gittiğimizde.
Geleneğimizde, göreneğimizde var. Davul zurna.
İşte yazık kadına dediğin zaman şimdi gidecek kocasına diyecek ki bak yazık kadına dediler, sen bana eziyet ediyorsun diyecek. Deme yazık kadına. Şimdi bu şeyden baktığımız zaman, genelden baktığımız zaman adam mesleğini unutmamak, kaybetmemek, geliştirmek için nerede, sokakta mı çalacak? Çalamıyor. Evinde çalıyor. Ve senin de karnın, ailenin de bekası, çoluğun çocuğunun rızkı bu işte. O zaman bunu çal hayatım, daha çok çal.
Yap hayatım, daha çok yap. Motive etmek denen bir şey var.
yirmi dört saat başında biri zurna çalsa
Bence bu biraz abartılmış, yirmi dört saat.
niye kadıncağız yalan söylesin yani?
Yani mesaisini orada evde geçiriyor adam. Mesaisini evde geçiriyor.
Hadi dertleşme zamanı. Bakalım.